Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Merhaba kıymetli dostlar. Yüce dinimiz İslam'ın güzelliklerini ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler, menkıbeler ve ibretli kıssalar ile aktarmaya çalıştığımız bir sohbet ile daha birlikteyiz Allah'ın izniyle. Rabbim anlatılanlardan, aktarılanlardan nefislerimizi ve nesillerimizi nasipdar eylesin. İslam'ı gerçek manada öğrenen ve yaşayan salih kullarının zümresine ilhak etsin bizleri diyerek bugünkü sohbetimize başlayalım inşallah. Bakalım Rabbimiz bizleri hangi vesilelerle nasiplendirecek? TOPLUMLARIN hayatına yön veren YAZILI OLAN ya da YAZILI OLMAYAN kurallar. Kısaca ortak değerlerimiz. Son zamanlarda toplumumuzda genel bir hoşgörüsüzlük, genel bir kutuplaşma olduğunun hepimiz değilse de çoğumuz farkındayızdır. Sürekli karşı tarafı haksız görüp suçlamak, hatayı, yanlışı sürekli başkalarında, yani benden ya da bizden olmayanlarda aramak, empati yapmamak. Diğer bir deyişle nefsimizi hesaba çekmemek, çekememek belki de en büyük yanlışımız olarak karşımıza çıkıyor. Önünü sonunu hesaba çekmeden, olayı tam öğrenip anlamadan çok kolay bir şekilde taraf olabiliyoruz. Adalet, hak, hukuk, doğru, yanlış gibi kavramlar bir anda sistem dışı kalabiliyor. Çünkü desteklediğimiz ya da karşı çıktığımız konu tam olarak bizim desteklediğimiz ya da karşı çıktığımız bir durum. Haklı ya da haksız olmamız artık önemli değil o anda. Biz öyle kabul ettik ve ölümüne savunuruz. Olay bitmiştir. Dostlar, en çok gündem edilen konular kılık, kıyafet, inanç, siyaset, hatta spor takımı taraftarlığı. Hangi konuda olursa olsun fanatiklik, holiganlık, bencillik sonunda bir hak gaspına yol açmaktadır. Holiganlık genel olarak aşırı fanatik olan futbol takımı taraftarları için kullanılan bir deyim. Bir iki cümle ile değinelim yeri gelmişken. Takım isimleri önemli değil. İki takım sahaya çıkmış, yapılarının gereği olan oyunu daha önceden belirlenmiş ve herkesin bildiği kurallara uygun olarak oynuyorlar diyelim. Ve kural dışı bir hareket yapıldığında oyunun yöneticisi olan hakem kural gereği cezalandırmak istediğinde iki takımın taraftarı olayı farklı yorumlamaya başlıyor.
Ceza atışı kullanacak takımın taraftarı sevinip hatta çoğu kez verilen cezayı az bulup kural gereği sarı ya da kırmızı kart vermediği için tepki gösterirken, ceza alan takım taraftarı hakemi suçlayıp yapılan hareketin cezayı gerektirmediğini ya da verilen cezanın sarı veya kırmızı kart gösterilme durumunda çok fazla olduğunu savunmaktadır. Buraya kadar anlatılanlarda ne var bunda, taraftar olmanın gereği bunlar diyebilirsiniz. Doğrudur elbette. Takımını destekleyip savunacaksın. Buna sözüm yok, olamaz da. Ancak aynı ceza gerektiren durum senin tuttuğun takımın başına geldiğinde az önceki gibi verilen cezayı az mı bulacaksın, yoksa hakeme sövüp sayıp bu pozisyonda veya harekette ne var ki mi diyeceksin? Senin oyuncun faule maruz kaldığında gösterdiğin tepkiyi oyuncun faul yaptığında da gösterebilecek misin? Yoksa bu benden deyip yapılan faulü görmezden mi geleceksin? Hani hak, hukuk, adalet? Aynı konu maalesef siyasi parti meselesinde de aynı. Yine parti adları önemli değil. Benim oy verdiğim parti ne yaparsa yapsın, cici, iyi, güzel, doğru. Karşıdaki kim olursa olsun kötü, çirkin, yanlış. Bu düşünce tarzı hak, hukuk, adaletin ortadan kalkmasına sebep olup toplumu çürütmektedir. En çok tartışılan konuların başında kılık, kıyafet ve inançlar gelmektedir. Öncelikle şunu söylemek gerekir diye düşünüyorum. İnanç kişilerin tercihidir. Kimse kimseyi inancından dolayı eleştiremez. Sen yanlışsın, gel benim gibi inan diyemez. İnanmayan da tercihini inanmamaktan yana kullanmıştır. Kimse de o şahsa gel inan diye baskı yapamaz. Herkes hürdür. İsteyen inancına uygun tesettürle gezerken, isteyen farklı kıyafet tercihleri yapabilir. Ancak herkes şunu da iyi bilmelidir ki hiç kimse sonsuz özgürlüğe sahip değildir. Herkesin belli sorumlulukları olduğu gibi her hürriyetinde bir sınırı vardır. İşte o sınır bir başkasının hürriyetinin başladığı çizgiye kadar olan bölümdür. O sınırlar aşılınca her şey değişir. Şöyle düşünelim dostlar, kendi etrafımıza bir daire çizelim ve diğer insanların, hayvanların, kısaca her varlığın etrafına birer daire çizelim. İşte bu dairelerin içi kendi özgürlük alanımız olsun. Diğer daireye aktaramayız özgürlüğümüzü. Çünkü o dairenin içindeki hak sahibinin hakkını gasp etmiş oluruz.
Hakları gasp etmek toplumda cezayı gerektiren bir durumdur. Kendi alanın içerisinde ister ibadet et, ister içki iç, ister çıplak dolaş. Kimse karışmaz, karışamaz. Herkes kendi dairesi içinde özgürdür dedik. Bir de herkesin dairesinin birbirine değdiğini düşünün. Aralarında boşluklar kalacaktır, değil mi? O boşlukları toplum hayatı olarak düşünün. O toplumda yaşayan her bireyin ortak yaşam alanları, ortak ve sınırlı özgürlük alanları olarak düşünün. İşte dostlar, olayın püf noktası burası. Her toplumda yazılı olan veya yazılı olmayan bir takım kurallar vardır. O toplumda yaşayan her birey o kurallara uymak zorundadır. Aksi halde başıboşluk, cinayetler, ahlaki çöküntü, yolsuzluk, hırsızlık, zina, fuhuş gibi toplumu yok edecek olan hastalıklar yayılmaya başlar ve bir müddet sonra artık önlenemez hale gelir. Toplumda can, mal, namus, inanç güvenliği kalmaz. Üzerinde titrediğimiz çocuklarımızı koruyacak hiçbir güvence kalmaz sınırlar aşılınca. Toplum olarak karşımızdakinin inancına, yaşam tarzına saygı ve hoşgörü gösterip bizi biz yapan milli ve manevi değerlerimize sahip çıkmamız lazım. Bayrak gibi, vatan gibi, şehitlerimiz, gazilerimiz, kahramanlarımız gibi, dini ve milli bayramlarımız gibi değerlerimize hep beraber sahip çıkmalıyız. Bu benden deyip sahip çıkarak diğerini dışlamak, ötekileştirmek, bizi parçalamak, bölmek isteyen düşmanların işini kolaylaştırmak demektir. Sözün özü, kamuya açık alanlarda hem kendi sınırlarımıza hem de diğer hak sahiplerinin sınırlarına saygı gösterelim. Buraya kadar aktarmaya çalıştıklarımla sınırlı değil elbette toplum hayatı. Özel alanlar dışında ister kadın, ister erkek neredeyse çıplak halde dolaşmak, kamu ahlakına ve düzenine zarar vermektir. Ahlak çöküntüsü ve ardından gelecek tüm olumsuzlukların sorumlusudur bunları yapanlar. Burada hemen bir parantez açayım dostlar. Hiç kimseye tesettür dayatması yapmadığım gibi açıklık eleştirisi de yapmıyorum. Söylemek istediğim, kamuya açık alanlarda, yani birlikte yaşadığımız toplum içerisinde yazılı olan ya da yazılı olmayan kurallara biraz daha özen gösterilmesi.
Mesela bu kurallara oturduğumuz apartmanlarda veya sosyal çevremizde de dikkat etmek gerekiyor. Merdivenlere çöp atmak, kapı önlerine ayakkabı koymak, herkesin ödediği aidatları ödememek veya bilerek geciktirmek gibi olaylar da hak gasp etmek demektir. Oturduğumuz parklarda ya da gittiğimiz piknik alanlarında etrafa zarar vermek, kırmak, dökmek, etrafımıza çöp atmak, doğaya ve hayvanlara zarar vermek de hak gasp etmektir. Sosyal medyada okuduğum bir anımı dikkatimi çekmişti, sizlerle de paylaşmak istiyorum. Şöyle aktarıyor anlatan kişi. Birkaç yıl önceydi. Öğle saatleri eşimle Gümrük Buca otobüsünde en arkada oturuyoruz. Otobüste 20 kişi kadarız. Arka kapının önündeki koltukta okuldan çıkmış liseli iki genç kız oturuyor ve kraker atıştırıyorlar. Yeşildere durağında arka kapı açılınca kızlardan biri geri dönüp elindeki boş ambalajı kaldırıma fırlattı. Ambalaj kaldırımda yürüyen yeleğiyle, poşusuyla, basık ayakkabıları ve uzun boyuyla 70 yaşlarında tipik bir eski Efe'nin önüne düştü. Efe açık kapıdan uzandı ve unutamadığım o cümleyi söyledi. Kızım, kimliğini düşürdün. Anı sahibi şunu ekliyor. Ben o günden beri yerlere atılan çöpleri atan kişinin kimliği olarak görüyorum. Evet dostlar, milli ve manevi değerlerimize, kültürümüze sahip çıkarak kimliğimizi koruyacak mıyız? Yoksa o değerlere çöp muamelesi yapıp kendimizi de çöplükten bulacağız. Unutmayalım ki elinden dilinden emin olunan kişidir Müslüman. Peygamber Efendimizin ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim buyurduğu üzere Müslüman güzel ahlak sahibidir. Evet dostlar, bugün de sohbetimizin sonuna geldik. Sohbetimizi beğendiyseniz abone olup bildirimleri açmayı ve başkalarının da istifadesi için paylaşmayı unutmayınız. Dualarda unutulmamak dileğiyle Rabbim hepimizi zatına kul, Efendimiz'e ümmet, Ehli beytine yoldaş eylesin. Sohbetin tesiri için, cümle geçmişlerimiz için, Efendimizin ve Ehli Beytinin temiz ve pak ruhları için, hasreten Allah rızası için El Fatiha. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun.